Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Tokgöz.
Ben Almanya'dan katıldım bu eğitime. Ee, geldiğimde çok çok düşünüyordum. Acaba bir ayda ben alabil- alabilecek miyim? Ben ilk başladığımda böyle gerçekten hiç inanmıyordum. Yani bu imkansız derdim. Yani bir ayda nasıl yapacağım? E, en sonunda makineyi elime aldığım zaman ve özgüven ve Süleyman Hoca sağ olsun çok yardımcı oldu. Ekstra arkadaki e, Gökhan hocamız da bayağı yardımcı oldu. Bu şekilde bu duruma geldim ama hala inanmıyorum yani nasıl gelebildim. Gerçekten bir mucize diyebilirsiniz. Ama en önemlisi eğitimin doğru yerden alınması, doğru kişiden alınması. Eğer ki doğru kişi ve doğru öğretmeni bulduğun zaman her türlü kesebilirsin. Normal cansız mankende de aynı kesimi verirsin. Normal biri geldiği zaman da çok güzel bir şekilde çıkartırsın.
Yani
Sadece püf nokta doğru kişiyi bulmak. Yani hocam siz yalnız burada temel dediniz de ilk videolarda ben de öyle temelden bahsettiğiniz zaman şöyle yanlış anlıyordum. Çünkü buraya gelmediğim için temel derken sadece saç kesimi bitiyor yani. Aslında burada temel demek istediğiniz yani saç kesimi tamamen çok iyi durumda yapıyorsunuz.
ha yok.
Temel derken böyle ekstra yani böyle pratik sadece. Yani hızlı bir şekilde o tıraşı yapmanız ama temel değil bu yani tıraşı tamamen öğreniyorsunuz. Saç, sakal, fön, bütün ekstra her şeyi öğreniyorsunuz.
Tabii.
Bunda bir şey yok ve uygulamada da onları başarılı oluyorsunuz. Temel bu yani.
Şekilde aklında herhangi bir şüphesi kalmasın. Ve bir de şöyle bir şey var. Yani bu arkadaşımızın burada söylemiş olduğu içinden gelerek söyledikleri kelimeler.
Tabii.
Yani burada biz zorla şunu söyleyin bunu söyleyin demiyoruz. Biz gerçekleri söylüyoruz.
Gerçekleri söylüyoruz.
Yani burada eğitimde ne yaşadıklar, ne yaşadıysa ve ne görüyorlarsa onu bizzat kendi ağızlarından söylüyorlar. Bunu biz herhangi bir şey yok. Yapmacık falan bir şey de yok. Kamera karşısında her şeyi şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz zaten.
Başkasına devredip böyle öğretme yok. Bizzat kendi elleriyle şu şekilde olacak, bu şekilde o sistemle öyle gidiyoruz.
Evet.
Eğer onun dışında çıkarsak zaten bu seviyeye gelemiyoruz. Onun sayesinde bu duruma geldik. Kendisine buradan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, eğitime katılıp ve bu duruma geldiğin için.
Yeni hayatında, yeni işinde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Sizin sayenizde gerçekten yani on beş yirmi yıllık berberlik e, o sevdası bir ayda alabildim. Çok mutluyum, çok gururluyum sizin sayenizde.
<laughs> Ben de teşekkür ederim. Arkadaşlar yine eğitime katılmak isteyen arkadaşlara açıklamada numara bırakacağım. Oradan iletişime geçip kayıt oluşturabilir veya detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu şekilde aklında herhangi bir şüphesi kalmasın. Ve bir de şöyle bir şey var. Yani bu arkadaşımızın burada söylemiş olduğu içinden gelerek söyledikleri kelimeler.
Tabii.
Yani burada biz zorla şunu söyleyin bunu söyleyin demiyoruz. Biz gerçekleri söylüyoruz.
Gerçekleri söylüyoruz.
Yani burada eğitimde ne yaşadıklar, ne yaşadıysa ve ne görüyorlarsa onu bizzat kendi ağızlarından söylüyorlar. Bunu biz herhangi bir şey yok. Yapmacık falan bir şey de yok. Kamera karşısında her şeyi şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz zaten.
Kadir abi eline sağlık.
Tamam.
Basıyor mu ekrana? Basıyor mu? Değil mi? Şöyle. Oğlum alıyor mu? Oğlum şöyle mi? Orada burada baş vardı, gördün mü?
Abi tüm başlar her yerde e,
Şuradan geçme şöyle.
Neresi? Beni görebilirsin.
Eyvallah yani.
Arkaya
Takmıyorum abi. Kapalı bitti. Ya bir dakika dur dur dur. Hocam şimdi
Allah biraz dalgalı saçını. Tamam, güzel.
eyvallah kardeşim.
Çiz abi ya sen. Yok yok.
Buyurun hocam.
Ya ben burada hemşireyim. Devlet hastanesinde çalışıyorum.
Hocam maske çıkartabilir miyiz?
Çıkarırız.
Yok yani kır olmasın diye maske.
Olmasın diye maskemizi de Hemen şunu alır mısın?
O zaman maske ş- Hadi yani. Yaşasın.
Hemen şunu alır mısın?
Yani bir pazarım vardı orada diyelim. Yani aile birleştiriyorum orada. Annem Buralarda vardı.
Şimdi
Yani şey yapayım abi.
Hocam siz buralı değilsiniz.
Buyurun, devam edelim.
Yaptığım bir iş alırım abi. Bir paket abi.
Abi şimdi sizin kenarları sıfırlıyoruz, öyle mi? Kenarları sıfırlayacağız, toparlayacağız, öyle mi? Şu üstlerde makasla alacağım. Sonra sakalları toparlayacağız. Sakal taşı var mı?
Aferin. Aferin. Ama siz mantığı çözdünüz. Her şey burada aslında. Bu siz mantığı çözdün mü olay bitiyor. Anladın değil mi? Şey olarak.
Anladım hocam da. Yine gitmedi.
Tamam iyi. Hayır o, o ucunu kullanma. Diğer tarafını kullan. Ha.
Gitti. Gitti. Gördün mü?
Ama yeri bile aldım.
Lütfen.
Abi üç oldu. Tamam. Bak bir şey daha çıkayım mı abi? Aşağı. Fake fırçanı al abi. İlk önce fake fırçası yapmak fırça al. Aşağı parmağını çıktı mı? Bir parmak işte. Yarım parmak. Şimdi böyle geniş alacaksın. Daha geniş. Tabii şimdi bak. Burada sen bir çıkarken şu an sen ne yaptın? Bu sefer tekrar ikinci bir işleme geçmiş olsun. Tekrar açıkta almak durumundayız. Hala bir şey daha yok.
Gitmedi lan. Tamam, şimdi diğer tarafı aynen öyle yap. Tamam, o şekilde yapabilirsin. Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Tokgöz. Ee, eğitime katılan öğrencimin kendi başına yapmış olduğu saç kesimi videonun devamını izleyerek görebilirsiniz. Bir aylık süreci tamamlıyoruz. Yani bir, bir haftası kaldı.
Hı hı.
Üçüncü haftanın içerisinde dolu dolu güzel e, bir eğitim süreci bitirdik. Ve bunu sizlerle, yani YouTube'daki seyircilerimle paylaşmak istiyorum. Eğitime katılacak olan arkadaşların aklında herhangi bir soru işareti kalmaması adına ve ne duruma geldiklerini görmeniz için bu videoyu hazırlıyoruz. Ee, Ahmet kardeşim Almanya'dan katıldı eğitime. Nasıl geçtiğini, sürecin nasıl bu duruma geldiğini sormak istiyorum. Nasıl geldi? Ne diyorsun?
Ben Almanya'dan katıldım bu eğitime. Ee, geldiğimde çok çok düşünüyordum. Acaba bir ayda ben alabil- alabilecek miyim? Hiçbir bilgim yok. Makineyi dahi tutmayı hiç bilmiyordum. Geldim burada belirli bir e, haftalık eğitimlerden geçtim. Süleyman Hoca sağ olsun. Ondan sonra makine tutuşu, makas tutuşu onları bitirdikten sonra canlı mankene geçiyoruz yani. Müşterilere müdahale ediyoruz. Ondan sonra ben ilk başladığımda böyle gerçekten hiç inanmıyordum. Yani bu imkansız derdim. Yani bir ayda nasıl yapacağım? E, en sonunda makineyi elime aldığım zaman ve özgüven ve Süleyman Hoca sağ olsun çok yardımcı oldu. Ekstra arkadaki e, Gökhan hocamız da bayağı yardımcı oldu. Bu şekilde bu duruma geldim ama hala inanmıyorum yani nasıl gelebildim. Gerçekten bir mucize diyebilirsiniz.
Evet, e, eğitimde manken konusunda gelenler hakkında ne diyorsun? Yani günde saç kesim, kaç kişi saç kessin?
Ya önemli olan saç kesmek tabii ki do- güzel bir şey ama en önemlisi eğitimin doğru yerden alınması, doğru kişiden alınması. Eğer ki doğru kişi ve doğru öğretmeni bulduğun zaman her türlü kesebilirsin. Normal cansız mankende de aynı kesimi verirsin. Normal biri geldiği zaman da çok güzel bir şekilde çıkartırsın.
Yani
Sadece püf nokta doğru kişiyi bulmak. Yani öğretmenin iyi olmasından dolayı.
ya burada güzel şeye değindin. Yani burada aslında arkadaşlar bir sistem var oturmuş. Bu sistem içerisinde klasik, sıfırlama, her türlü saç kesimler içeriyor aslında.
Nasıl oldu abi? Daha dışarılar bak daha alacağım yani.
Burada şu var.
Biraz yavaş oluyor.
Temeli alıyorlar. Bu temelde e, dipten geliyor.
He? Biraz yavaş gidiyorsan oluyor.
Yani apalamadan direkt yürü, yürümüyor çocuklar.
Abi eee kullanmış
Aynı şekilde burada da temelini alıp doğru bir şekilde ve bu temelin üzerine inşa ederek daha temiz, daha güzel saç kesimleri de çıkarabiliyorlar.
Ne yapıyorsun abi? Hızlı keserim ama ben mesaften anlamıyorum.
Yine dediği gibi e, temeli güzel bir şekilde alıp ve eğitim sürecinde de yine Sabahları da yine eğitimimiz devam ediyor.
Tek tek bir şeyler var. Ben de
Derslerimiz oluyor. Ve bu süreçte de eksiklerini tamamlayıp daha yani bütün eksikleri burada şeffaf bir şekilde görüyorlar.
Hocam siz yalnız burada temel dediniz de ilk videolarda ben de öyle temelden bahsettiğiniz zaman şöyle yanlış anlıyordum.
Aslan Parklardayım.
Çünkü buraya gelmediğim için temel derken sadece saç kesimi bitiyor yani.
Bana başladı. Şu an Müdürler'deyim abi.
Aslında burada temel demek istediğiniz yani saç kesimi tamamen çok iyi durumda yapıyorsunuz.
Ha yok.
Temel derken böyle ekstra yani böyle pratik sadece. Yani hızlı bir şekilde o tıraşı yapmanız ama temel değil bu yani tıraşı tamamen öğreniyorsunuz. Saç, sakal, fön, bütün ekstra her şeyi öğreniyorsunuz.
Tabii.
Bunda bir şey yok ve uygulamada da onlara başarılı oluyorsunuz. Temel bu yani.
Temel olarak evet, e, dediği gibi temel olarak geniş kapsamda temel olarak alıyor. Yine bu e, eğitimin sonunda da M Y K'dan alacak olduğu belgeyle e, uluslararası geçerli Europass özelliği olan M Y K dördüncü seviye meslek yeterlilik belgesi veriyoruz. O sınava da girecek. Ve bu sınavdan sonra da yine ustalık belgesi alıp e, Almanya'da bazı kurumlara başvuru yaparak kısa bir süreçte de oranın belgesini alabilecek, e, bu sınavlarda kazandıktan sonra. Yine arkadaşlar e, Türkiye'de de aynı şekilde belge sorunu olan, belgesi olmayan arkadaşlara da M Y K dördüncü seviye meslek yeterlilik belgesi de veriyoruz. Bunun da bilgisini buradan vermek istiyorum. Güzel dolu dolu geçen bir süreç. Güzel dostluklarımız oluyor ve bu süreçte de e, dolu dolu geçiyor. Yani gelen kişilerin hiçbir şekilde aklında herhangi bir şüphesi kalmasın.
Tabii tabii.
Ve bir de şöyle bir şey var. Yani bu arkadaşımızın burada söylemiş olduğu içinden gelerek söyledikleri kelimeler.
Tabii.
Yani burada biz zorla şunu söyleyin bunu söyleyin demiyoruz. Biz gerçekleri söylüyoruz.
Gerçekleri söylüyoruz.
Yani burada eğitimde ne yaşadıklar, ne yaşadıysa ve ne görüyorlarsa onu bizzat kendi ağızlarından söylüyorlar. Bunu biz herhangi bir şey yok. Yapmacık falan bir şey de yok. Kamera karşısında her şeyi şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz zaten.
Zaten bu arada Süleyman Hoca da gerçekten cana yakın yani normal halktan Anadolu insanı olduğu için böyle yani artist tarzla ya da e,
Görüşmek üzere, hoşça kalın.